Adım gibi bilirim. Her adımı hüzün kokan bu yalnızlık sokağına. Başıboş, aylak, tutuk adımlarımdan tanır beni kaldırım taşları. Eski bir dost gibi selamlar her sabah zifti yalnızlığımı. Hoş geldin bu sokağın sabıkalısı. Yine mi sen der gibi bakışları. Her adımda saçma sapan sorular, sorular. Film şeridi gibi geçer zihnimin tünelinden. Gelenler, gidenler, haksızlıklar, vefasızlıklar. Yürürüm, yürüdükçe ağırlaşır kederim. Yüreğimde pişmanlıklar, keşkeler, deva bulmazlıklar. Küfürler yağdırırız bedelini ağır ödediğimiz hayatlarımıza. Bu dünyaya kafa tutarız birlikte. Bir tekme atarım yol kenarındaki taşa. Hıncımı alasıya bir tekme, bir tekme daha. Konuşuruz saatlerce. Kimseler bilmez. Kaç mezar taşı var içimde gidenlerden nişane. Birlikte kurarız idam sehpasını. Asarız, keseriz, gömeriz. Değirmen taşı misali öğütür de öğütür. İçimde biriken ne varsa. Dinler sessizce, ses etmez, sır vermez. Bir insan nasıl, niçin yalnızlığa mahkum eder kendini? Neden sırtını döner sahte kalabalıklara? Bir o bilir, bir de ben. Gün gelir birlikte seviniriz. Kaldırım kenarında açan bir kır papatyasına. Gün gelir birlikte ağlarız. Yüreğimizden uğurlayamadıklarımıza.
Ah benim metruk, yenik, kırgın hayallerim, boş aldanmışlarım, yıldızlarda asılı kalmış umutlarım, yüreğimin kör kuyularına saldığım sevdalarım. Kim derdi ki bir gün yüreğimin küllerini yollara savuracağım? Ve kim derdi ki sizi bir gün bir kaldırım taşına bırakıp buralardan gideceğim? Ve kim derdi ki sizi bir gün bir kaldırım taşına bırakıp buralardan gideceğim?